New York Belediye Başkanı açıklama yaptı. Bilhassa çocukların, hasta olanların ve yaşlıların kesinlikle dışarı çıkmasını tavsiye etmiyoruz dedi. Şu yalnız net bir bilgi: maske takılması faydalı olmaz. Pandemi döneminden kalan maskelerin pek yararı bu kötü hava kirliliğinde çok faydalı olmayacağının altını çizdi New York Sağlık İl Müdürlüğü. O nedenle çevremde çok maske takanların arttığını görüyorum. Ancak maskenin çok faydalı olmadığını, evlerin içinde kalınması, camların kapatılması daha çok telkin ediliyor. Sadece New York değil, başka eyaletlerdeki belediyeler tarafından. Tabii bu sadece insan sağlığı açısından değil, uçaklarda da birçok erteleme var. Hatta iptal olanlar var. Hem JFK'de hem de LaGuardia gibi önemli Amerika'nın havalimanlarında da kötü hava koşulları ve sis gibi görünen bu kötü hava kirliliğinden dolayı böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dün de Başkan Biden Kanada Başbakanı'yla telefonda görüştü ve 600 tane Amerika